Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den yardım istediler. Güney koridorunu kullanabilir miyiz? Moldova, Rusya-Ukrayna savaşı sonrası derinleşen enerji krizi karşısında Türkiye'nin yardımını istedi. Moldova Parlamento Başkanı Grosu, gaz nakli için Türkiye'den Güney Koridoru'nu kullanma izni talep etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve beraberindeki parlamento heyeti, Moldova ziyareti kapsamında ilk olarak Moldova Parlamentosu'nu ziyaret etti. Rusya-Ukrayna savaşını hatırlatan Moldova Parlamento Başkanı Igor Grosu, Türkiye'nin barış ve istikrarın tekrar sağlanması için desteğinin farkında olduklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çözüm bulmak için ortak bir yol aradığını bildiklerini vurgulayan Grosu, Ukrayna'daki buğday ve diğer hububatın dünyaya ulaştırılması için çözüm bulan Türkiye'nin bütün adımlarınızı yakından takip ediyoruz dedi. Savaş neticesinde dünyayı etkileyen bir enerji krizi olduğuna değinen Grosu, Türkiye'nin bu konuda oynadığı rolü biliyoruz. İşbirliği yapılarak bu krizin de aşılması için gösterdiğiniz bütün çabanın farkındayız. Moldova enerji krizinden çok fazla etkilenmedi çünkü yakın dostlarımız ve komşularımız var. Bu vesileyle sizden bir ricam olacak. Gaz nakli yapmamız gerekirse Güney Koridoru'nu kullanma fırsatımız olur mu ifadelerini kullandı. Grosu, TİKA aracılığıyla Moldova'da dört yüzden fazla projenin hayata geçirildiğini, birçok şehre hizmet götürüldüğünü sözlerine ekledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, heyetler arası görüşmenin ardından Moldova Parlamentosu Şeref Defterini imzaladı. Şentop daha sonra Moldova Parlamentosu Komisyon Başkanlarının yanı sıra Moldova Ticaret ve Sanayi Odası ve Moldova Yatırım Ofisi yetkilileriyle görüştü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.